Herkese merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında karnabahar tarifi paylaşacağım. Kaynattığımız suyun içine doğradığımız karnabaharları koyup haşlanmaya bırakıyoruz. Karnabahar haşlanırken içine yağ ve tuz koyduğumuz başka bir tavada soğanı kavuruyoruz. Soğan pembeleşince içine salça ekliyoruz ve biraz daha kavuruyoruz. Ardından tavanın içine baharatları ve yumurtaları ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra içine karnabaharın kaynamış suyundan da ekleyip iyice karıştırmaya devam ediyoruz. Pişen karnabaharları süzgeç yardımıyla süzüp borcama alıyoruz. Borcamın içine aldığımız karnabaharları bir kaşık ile hafif ezerek düzeltiyoruz. Üstünü sos ile kapatıp fırınlıyoruz. 200 derecede yaklaşık 50 dakika pişirdikten sonra servise hazırlıyoruz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.